Şu anda barın içinde Stari Bar'dayız, yani eski bar. Eğer Orta Çağ'dan kalma eserleri görmek istiyorsanız Karadağ seyahatinizde mutlaka uğranması gereken noktalardan biri.
Haydi. Nasıl dondurma istiyorsunuz? Biz yaşaysın burada dört yüz sene.
Karadağ'ın başkenti Podgorica'da yürürken karşımıza Yunus Emre Enstitüsü Türk Kültür Merkezi çıktı. Türk kültürünün ve dilinin yaygınlaştırılması anlamında otuz sekiz ülkede dünyada hizmet veriyorlar. Aynı zamanda bu sene Ekim ayından itibaren Karadağ Üniversitesi Felsefe Fakültesi'nde de Türkçe dersler verilmeye başlanmış.
Ziyaretiniz teşekkür ederim.